Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün facep uygulamasını bir bakacağız arkadaşlar. Teker teker bakalım. Şimdi gülümseme diyor. Nasılmış? Klasik. Böyle oluyor. Orijinal bu. Şimdi çıkalım. Sakallı nasılmış benim? Sakallı böyleyim arkadaşlar. Hmm, böyleymiş. Bu ne? Bay. Hmm. Saç stiline bakak. Kısa saç. Kabak oldum. Uzun saç. Bu böyle de kız gibi oldu. En iyisi orijinal. Kabak oldum kabak. Evet, saç renklerine bakalım. Esmer. Evet, gelmedi hani. Yok, olmadı bu. Olmadı bu, olmadı. Bu neymiş? Yaş diyor. Genç. En iyisi en yaşlı yaşlı. Yaşlı olunca ne oluyormuşum bakalım. Havalı yaşlı. Bir dakika. Oo. Arkadaşlar yaşlanınca böyle oluyormuş. Doğru mu ki? Daha de değişik yaşlı da var. Bir dakika oldu. Böyle oluyor. Havalı yaşlı böyle. Genç. Güzel mi? Böyle. Yakışıklı oldum be. Ben zaten normalde yakışıklıyım. Hmm. Çıkalım şimdi buradan. Boyutlar diyor. Boyutlar. Büyük burun. Oha. Kocaman burun oldu. Çıkalım. Gözlüklü. Gözlüklü nasıl olacağım acaba? Hmm, ben gözlüklüyüm. Gözlüklü biraz böyle. Dönüştürme mi? Nasıl? Ha, tamam, başka şey yapıyorum böyle. Makyaj. Kadın mıyız da makyaj yapacak. Bu ne lan? Bu kadına döndü de böyle oluyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar facep uygulaması da çok güzel bir uygulama, indirebilirsiniz Play Store'dan. Facep yazıp da.
Şu dur bakalım, şurada kadın cinsiyet diyordu. Şu kadın deneme dedim. Kadın nasıl oluyor? Abo! Makyaj yaptık. Filtre. Bu ne her şey. Arka plan. Manzaralı şey filan da varmış. Ha, boş verin lan. Mercek bu. Hı, bunu biliyoruz. Değil mi? Hı. Bu nasıl? Ha, tamam biliyoruz. Dövme. İstemem ben. Çerçeve. Hmm. Ayarlamalar. Şimdi arkadaşlar. Nerede o? Hı. Yok, bu değil. Bu bir yerde bir ama. Şuna yapak dur. Nerede o? Yaş. Bu ve uygulayalım bunu. Sakallar değişti. Hı. Bu güzel oldu bence, bakın. Bunu uygulayacağım ben. Evet, bunu kaydet. Önce ve sonra yaşayalım. Evet arkadaşlar, önce ve sonrası. Kendinize iyi bakın. Facep uygulaması böyleydi arkadaşlar. Siz de dostlarınıza falan yapabilirsiniz. Çekip de böyle. Arkadaşlar çek nasıl çekileceğini de göstereyim isterseniz. Bir dakika. Kameraya basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Böyle çekiyoruz arkadaşlar. Resmim dondu lan. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atıp